Ispanağımı doğrayayım şimdi. Salçasını yakacağım. Çiğden koyacağım ıspanağı. Bunu kavuracağım. Salça kokusu gider, ıspanağı çiğden koyacağım. Kavurmayacağım ıspanağı. Karabiber atıyorum. Bitti işi.
Bu kadar diyorsun. Hemen bu kıvama gelince katacağım.
Tamam, katacağım.
Hiç kavurmayacaksın yani.
Yok yok, kavurmayacağım.
Her şeyin içinde pişecek yani.
Soğanla kavur, şöyle karıştıracağım. Söndürdüm altını.
Bana kavurup koymuyorsun sadece. Soğanla salçayı kavuruyorsun.
Salça kokusu gitsin diye.
Da hazırlamışsın herhalde. Bunu nasıl hazırladın?
Bunu da hazırladım, şey ettim. Maydanoz doğradım, soğan, pul biber.
Hiçbir şey yok. Pişirme filan, salça yağı filan yok yani.
Karabiber, baharatlar yok, Bunu da yaptım.
Pul biber diye.
Tamam.
Yani.